Bunun için hiç böyle oruk hamuru kullanmasanız da olabilir. Bence bir e, eti seviyorsanız tabii ki, bence güzel bir kıymadan köfte içi hazırlayın. Sonra onu böyle top top yapıyorsunuz. Bu arada ateşimizin altını yakıyoruz. Size kıbbe sahrap yapıyorum. Oruğun hamurundan kıbbe sahrap. Bu yeni bir <laughs> yemek. Bu arada tavamızın altında yakıyoruz. Yağımızı koyuyoruz. Siz bunu bildiğiniz köfteden de yapabilirsiniz. Evet, bu sade yağ dünyanın en güzel yağlarından biri der Mehmet Bey.
Evet, evet.
Çünkü bu e, eritilen yağın
Eritilen tere, eritilmiş tereyağı. Bir zamanlar doktorlar tereyağını yasaklamışlardı.
tereyağı. Evet, doğru.
Şimdi öneriyorlar.
Şimdi öneriyor.
Doğal olan her şey iyidir.
Güzel. Yani ben hiç sade yağda, sade yağ, bak yediğimiz baklavaların hepsi sade yağlı.
Sade, evet, sade yağlı.
Biz aslında sade yağ yiyoruz, yemiyoruz zannediyoruz ama.
Biz mutfağımıza zeytinyağı ve tereyağından, sade yağından başka bir şey sokmuyoruz.
Evet.
Margarin sokmuyoruz.
Şimdi ben sade yağda geçenlerde bir, bir şefim bana dedi ki, Sahrap Hanım, ben size bir sade yağda yumurta kırıp yesem başka yağ yemek istemezsiniz dedi.
Doğrudur.
Doğru. Ben de çok merak ettim. Bir gün bir sade yağ yumurta kırıp yiyeceğim. Daha fırsatı olmadı. <laughs> Artık Ramazan'dan sonra yapacağız. Efendim kıbbe sahrap yapıyoruz. Bu da benim yemeğim yani. Herkesin adıyla yemek olur mu diyeceksiniz ama biz de bu yemeğe böyle bir isim verdik. Biz gördüğünüz gibi oruk hamurundan, sevgili şefim sen de atabilirsin. Oruk hamurundan hazırlam kalan oruk hamurunun kalan kısmıyla böyle e, misket büyüklüğünde ya da işte yeşil erik büyüklüğünde köfteler yaptık. Benim çok sevdiğim komşum sevgili e, Ayşegül Beyli, kendisi de Halep asıllı ailesi de. Çok güzel de Halep yemekleri yapar. Ondan öğrendim. Kahvaltı için çok iyi bir seçenek bu. Böyle köftelerimizi güzelce atıyoruz ve bunları kızartıyoruz. Aslında bu, bu omlet. Ben e, kıbbe sahrap dedim değil mi?
Yeter sevgili usta.
Birazcık daha koyalım mı? E, görüyorsunuz uzmanımız dedi ki yeter. Peki koymayalım.
Koymayalım.
Karışmaz çünkü.
Mehmet Bey öyle dedi.
Dönmez, döndüremezsin.
<laughs> Mehmet Bey öyle dedi. Mehmet Bey'e hürmetimiz sonsuz.
Estağfurullah.
Şimdi bu bir omlet. E, dolayısıyla da yumurta lazım.
Ama biraz çevirmemiz lazım değil mi?
Şimdi bir taraftan da yumurtamızı da kıralım.
Altı tane yumurta dedim ama ben bu kabınıza göre tabii ki. Şu andaki bence, siz ne dersiniz Mehmet Bey, bir bilene soralım. Ben Mehmet Beyciğim buna dört yumurta diyorum, siz ne dersiniz?
Estağfurullah. Bence yetmez diyorum. Altı yumurtayı kıralım.
Altı yumurta diyor. Peki Mehmet Bey'i dinliyoruz. Şimdi altı yumurtayı ilave ediyoruz. Efendim bu, bu omlet, bu tamamen e, benim birazcık da uydurduğum ama sevgili komşum Halep asıllı Ayşegül Beyli'nin yaptığı bir yemek. Şimdi altı oldu değil mi? Çırpacağımız orada. Bir taraftan da sevgili şefim hep birlikte çırpmaya da devam edelim. Şimdi köftelerimizi şöyle bir sallayalım. Güzel. Değil mi? Şunları bir sallayalım. Şöyle şöyle. Evet. Şimdi yapacağımız iş, bunu böyle bir misafir çağırdığınızda da eve, sabah kahvaltısında görünümü benim çok hoşuma gitti.
Çok güzel olur.
Biraz tuz koyduk. Çırptıktan sonra birazcık nane de koyalım. Karabiber de koyalım mı?
Evet, biraz pul biber de ilave edebiliriz.
Bence pul biber de ilave edebiliriz.
Evet, yakışır, güzel olur.
Çünkü herkes yaratıcılığını kullanabilir evinde. Değil mi?
Evet.
Yaratıcılığını kullanmak da çok önemli. Böyle iyice iyice çırpalım. Sevgili şefim böyle baya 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 <laughs> çırpıyoruz. Evet, köftelerimiz gördüğünüz gibi tekrar bir karıştıralım. Köfteler de kızardı. Efendim gördüğünüz gibi altı yumurtayı foşurdattık ve ilave ettik. Tabii bütün mesele ne biliyor musunuz? Şu omleti pişirirken, tamam hemen kenarları, omleti pişirirken çevirmek çok önemli. Değil mi? Ben birazcık şuraları zedelesem, şu yumurtaları şu taraflara doğru akıtsam. Siz omleti nasıl yaparsınız? Mesela sevgili şefim, ben şöyle yapıyorum.
Ben şöyle kenardan akıtaraktan yapıyorum.
Bravo, değil mi?
Ee, toplamam daha kolay olsun diyerekten.
Bravo. Şu omletin kenarlarından siz de daima öyle yapın. Yumurtanın, ortada sıvı kalan yumurtanın şöyle kenarlara akıta akıta alta geçiriyoruz.
Evet, kenarlardan, evet, hafiften akıtaraktan
Bu, evet, bir omlet pişirirken aklınızda olsun.
toplamak daha kolay olur. Daha
En önemli püf noktası budur. Ortada bir, biriken bu sulu yumurtayı eğerek alta geçiriyoruz. Ben de aynısını yaparım. Böylece bir de sen yap göster bakayım sevgili şefim, sen nasıl yapıyorsun? Al bunu, bu daha iyi. Şimdi omlet yapıyoruz. Güzel.
şöyle kenarlarını toplarsak alttan beri daha, evet.
Çok güzel. Bence de, değil mi? İşte omlet yapmanın püf noktası budur. Başka tür en güzel omlet böyle yapılır. Bir de ben yapayım göstereyim tekrar. Efendim omleti pişirirken yumurtanın sıvı kısmını ortada biriken Biraz kenarlarından toparlayıp akıtacaksınız. Bütün mesele bu. Bu güzel olacak ama değil mi?
Evet.
İyi fikir değil mi? Şık olacak yani. Kıbbe sahrap hazır.